Gözlerinizi 50.000 yıl önce bu topraklarda açtığınızı hayal edin. Çıplak, yalnız ve hazırlıksızsınız. Ne bir barınak, ne bir ateş, ne de tek bir alet. Elinizde olan tek şey, 21. yüzyıla ait zihniniz ve bu vahşi dünyanın sizi avlamak için bekleyen sayısız tehlikesi. Sizce tek bir gün bile hayatta kalabilir miydiniz? Bu sorunun cevabı, bildiğinizi sandığınız her şeyi sorgulamanıza neden olabilir. Çünkü asıl tehlike, gölgelerde saklanan keskin dişli yırtıcılar ya da kemiklerinizi sızlatan açlık değil. Asıl tehlike tam şu an. Kafatasınızın içinde taşıdığınız o modern, her şeyi bildiğini sanan zihniniz. Bu zihin sizin en büyük düşmanınız olmak üzere. Bu yolculukta atalarımızın karşılaştığı ve modern bir insanın saatler içinde ezilip gitmesine neden olacak acımasız gerçekleri bir bir ortaya çıkaracağız. On binlerce yıllık genetik mirasımıza rağmen neden bu kadar savunmasız olduğumuzu ve bizi hayatta tutacak tek bir umudun ne olduğunu keşfedeceğiz. Ve bu videonun ilerleyen dakikalarında sıradan bir mağara duvarındaki çizimin, on binlerce yıl süren bir av stratejisinin sırrını nasıl sakladığını öğrendiğinizde, atalarımızın dehası karşısında şaşkınlığınızı gizleyemeyeceksiniz. Bu tür gizemli yolculuklara devam edebilmemiz için AteştenÖnce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Desteğiniz, geçmişin sırlarının daha çok kişiye ulaşmasına yardımcı oluyor. Romantik doğa belgeselleri, kamp maceraları ve hayatta kalma programları. Modern dünya bizi atalarımızın basit yaşamına özlem duymaya itiyor. Kendimizi zeki avcı toplayıcılar olarak doğanın kucağında yalnızca aklımızla hayatta kalan dayanıklı bireyler olarak hayal etmeyi seviyoruz. Ancak Paleolitik çağın, yani eski taş çağının gerçeği, herhangi bir realite şovundan çok daha acımasız, çok daha merhametsizdi. Smithsonian Enstitüsü'nün İnsan Kökenleri programı, atalarımızın çevrelerinde akıl almaz zorluklarla yüzleştiğini belirtiyor. Hastalıklar, yaralanmalar ve en önemlisi yırtıcılar her an kapıdaydı. 2024'te yapılan son keşifler bile bu ilk insanların sadece hayatta kalabilmek için ne kadar karmaşık ve sofistike stratejiler geliştirmek zorunda olduğunu göz önüne seriyor. Mesele sizin ne kadar sert ya da dayanıklı olduğunuz değil. Mesele, modern beyninizin ve bedeninizin bu vahşi dünya sizi bir kurban daha olarak talep etmeden önce yeterince hızlı adapte olup olamayacağıdır.
Gelin, o ilk günün dehşetini birlikte yaşayalım. 50.000 yıl önceki o savanada, ilk mücadeleniz yiyecek bulmak ya da ateş yakmak olmayacak. Bu lüksleri düşünecek kadar uzun süre hayatta kalmak olacak. Evrimsel yırtıcılar üzerine yapılan araştırmalar, benekli sırtlanların düzenli olarak babunları ve bazı bölgelerde insanları avladığını gösteriyor. Ama bu bildiğimiz sırtlan değil. Karşınızda soyu tükenmiş devasa bir canavar var. Picrocruta ya da kısa süreli sırtlan. Aslan boyutunda bir insanın kafasını tamamen ağzının içine alabilecek bir çeneye sahip bir yaratık. Her gölge, çalıların arasındaki her hışırtı, ayağınızın altında çıtırdayan her bir dal parçası ölüm anlamına gelebilir. Bizim modern dünyada anksiyete dediğimiz o içgüdüsel tepki boşuna evrimleşmedi. O, atalarımızın her an daha büyük ve daha yırtıcı bir tur tarafından yenilme ihtimaline karşı geliştirdiği bir savunma mekanizmasıydı. Ancak sizin durumunuzda bu mekanizma bir işe yaramayacak. Aksine sizi felç edecektir. Modern bedeniniz ve zihniniz size karşı çalışmaya başlar. Oxford Üniversitesi'nden antropolog Clint Canales, günümüzdeki avcı toplayıcıların doğdukları andan itibaren iz sürmeyi öğrendiklerini açıklıyor. Onlar, modern bir insanın fark etmesi imkansız olan ayanman davranışlarındaki en ufak nüansları bile okuyabilen keskin observecilerdir. Siz, ufuk çizgisine bakıp o karaldının bir kaya mı, yoksa bir aslan mı olduğunu anlamaya çalışırken, bir paleolitik insan çoktan tehlikeyi tanımlamış, kaçış rotalarını hesaplamış ve güvenli bir yere doğru hareket etmeye başlamış olurdu.
Hayatınız, daha önce hiç olmadığı kadar hızlı öğrenmenize bağlı. Attığınız her adım, aldığınız her nefes bir sınav. Ve bu sınavda başarısızlığın telafisi yok. Gece yaklaşıyor. Güneşin sıcaklığı yerini iliklerinize işleyen bir serinliğe bırakıyor. Bir sonraki umutsuz önceliğiniz beliriyor. Bir barınak bulmak. Arkeolojik kazılar, tarih öncesi avcı toplayıcıların sarp kayalıkların altındaki girintiler, mağaralar gibi doğal sığınakları yaşam alanı olarak kullandığını ortaya koyuyor. Bu yerler, rüzgardan ve yağmurdan korunmak için mükemmeldi. Ancak burada modern insan acı bir ironiyle yüzleşir. Çok soğuk iklimlerde yaşayan bazı topluluklar, buz ve kardan barınakları inşa eder, ölü yünlü mamutların devasa kemiklerini ise sığınakları için bir iskelet olarak kullanırlardı. Bu, binlerce yıllık birikmiş bir bilgiyle mümkündü. Sizse hipotermi yavaş yavaş bedeninizi ele geçirirken mimariyi yeniden icat etmeye çalışıyor olurdunuz.
Bakın, bu Ötzi'nin giysileri. Keçi ve koyun derilerinin birbirine dikilmesiyle yapılmış ağır bir palto, vücuda oturan taytlar ve dokunmuş ot, ağaç lifleri ve geyik derisinden yapılmış ayakkabılar. Bu bir sanat eseri, bir teknoloji harikası, bir teknoloji harikası. Sorun şu ki, en temel barınağı bile yapmak, sahip olmadığınız aletleri, tanımadığınız malzemeleri ve atalarımızın mükemmelleştirmesi binlerce yıl süren teknikleri gerektirir. Yeterli korunma olmadan geçirdiğiniz her gece sizi paleolitik dünyanın sonraki kurbanı olmaya biraz daha yaklaştırır. Vücut ısınız düşer, zihniniz bulanıklaşır ve soğuk, en sinsi yırtıcıdan bile daha ölümcül bir düşmana dönüşür. Ateş. Paleolitik insanlar için sadece bir konfor aracı değildi. Yaşamla ölüm arasındaki ince çizgiydi. Kenya'daki Koobi Fora gibi arkeolojik alanlardan elde edilen kanıtlar, ateşin avcı toplayıcıların soğuk havalarda ısınmasını, yiyeceklerini pişirmesini ve en önemlisi vahşi hayvanları korkutup uzak tutmasını sağladığını gösteriyor. Ama ateş yakmak, iki çubuğu birbirine sürtmekten çok daha fazladır. Kaliforniya Üniversitesi'nden antropolog Brian Fagan, buz devri insanlarının zorlu iklimlerde hayatta kalmak için özel aletler ve stratejiler geliştirdiğini, son derece sofistike ateş yakma teknikleri ki yarattığını belirtiyor. Modern aletler olmadan sürtünme bazı yöntemlerde ustalaşmanız gerekir. Buysa belirli ağaç türleri, doğru kav, kolaylıkla tutuşabilen kuru ot, mantar gibi malzemeler ve sayısız başarısızlıkla mükemmelleştirilmiş bir teknik gerektirir. Modern deneyler, deneyimli ilkel yaşam becerileri eğitimcilerinin bile ideal koşullarda ateş yakmak için saatlerce mücadele ettiğini gösteriyor. Şimdi kendinizi onların yerine koyun. Aç, üşümüş ve uzaktan gelen sırtlanların kahkahalarını dinlerken bunu yaptığınızı hayal edin.
Fakat avcılık, mücadelenin sadece yarısıydı. 2016'da İsrail'deki ilk insanlar üzerine yapılan bir araştırma, avcı toplayıcıların 55 farklı bitki türüne kadar ulaşan çeşitli bir diyete sahip olduğunu ortaya çıkardı. Yenilebilir bitkileri ayırt etmek, aileler ve kabileler aracılığıyla aktarılan nesiller boyu bir bilgi gerektiriyordu. Bu konuda hata yapmanın sonuçları ise ölümcüldü. Örneğin jekuriti bitkisinin tohumları oldukça lezzetli görünür. Kötü haber şu ki, sizi öldürürler. İçerdikleri abrin proteini, bilinen en ölümcül bitkisel toksinlerden biridir. Tek bir yanlış seçim ve tarih öncesi maceranız acı verici bir zehirlenmeyle son bulur. Siz aslanlardan ve leoparlardan kaçmaya odaklanmışken sizi öldürecek olan şey ayağınızın dibindeki masum görünümlü bir bitki olabilir.
Aslanlar, soğuk ve açlık. Bunlar görünen tehlikeler. Peki ya görünmeyenler? Son genetik analizler, insana özgü birçok bulaşıcı hastalığın tarım dönemlerinden ziyade Paleolitik dönemde ortaya çıkmış olabileceğini düşündürüyor. Antik insanlardan alınan DNA kanıtları, 32 bin yıl önce yaşamış insanların dişlerinde büyük olasılıkla kanlarında patojenlerin, yani hastalık yapıcı mikropların bulunduğunu ortaya koydu. Modern tıp ya da en temel antiseptikler olmadan basit bir kesik bile ölümcül bir enfeksiyona dönüşebilirdi. Parazitler de insan evrimini şekillendirdi. Araştırmalar, parazit solucanların varlığının bağışıklık sistemlerimizi o kadar etkilediğini gösteriyor ki, bazılarımız bugün onların yokluğunu hissediyor. Çağdaş zorluklara adapte olmuş modern bağışıklık sisteminiz, antik hastalıklara karşı donanımsız kalabilir. İçtiğiniz su bile ölümcül bir tehlike arz ediyordu. Paleolitik insanlar, ölümcül parazitler ve bakterilerle kirlenmiş olanlardan kaçınarak güvenli su kaynaklarını belirlemek zorundaydı. Her yudum hesaplanmış bir riskti. Sizin için ise bu Rus ruletinden farksız olurdu. Belki de tek umudunuz, atalarımızın gelişmesini sağlayan stratejinin aynısında yatıyor. İşbirliği. Kazı alanları, Paleolitik çağda insanların yaklaşık 25 veya daha az işinden oluşan aile grupları gibi küçük topluluklar halinde bir araya geldiğini gösteriyor. Hayatta kalmak genel olarak zor olduğu ve işbirliği hayati önem taşıdığı için bu gruplar, üyelerin yetenek farklılıklarını tanıdığı ve bunları stratejik olarak kullandığı sofistike yapılar geliştirdi. Bireysel dayanıklılık yeterli değildi. Başarı, takım çalışması, paylaşılan bilgi ve kolektif problem çözme gerektiriyordu. Buz devri insanları, mevsimler, yenilebilir bitkiler, hayvan göçleri, hava durumu ve daha fazlası hakkında muazzam miktarda bilgiyi sanat, müzik ve hikaye anlatımı yoluyla topladı ve aktardı. Lascaux ve Chauvet'teki o meşhur mağara resimleri sadece birer dekorasyon değildi. Onlar birer kullanım kılavuzuydu. Antropolog Fagan'ın belirttiği gibi, yaban hayatı biyologları, o ren geyiği ve bizon resimlerine baktıklarında sadece hayvanların derilerinin ve kürklerinin görünümünden resmin yılın hangi zamanında yapıldığını söyleyebilirler. Bu insanların çevrelerini tanıma biçimi bizim standartlarımıza göre kesinlikle inanılmazdı. Modern beyniniz bazı avantajlar sunar. Araştırmalar, insan beyninin temel yapısının on binlerce yıldır esasen değişmediğini doğruluyor. Atalarımızın gelişmesini sağlayan aynı entelektüel kapasiteye sahipsiniz. Belki de birçok paleolitik insandan daha iyi beslenme ve fiziksel gelişime sahipsiniz.
Ancak avantajlarınız zayıflıklarınızın yanında sönük kalır. Modern hayat, atalarımızı hayatta tutan gözlem becerilerini, çevresel farkındalığı ve fiziksel kondisyonu ortadan kaldırdı.
Antropolog Canalis'in açıkladığı gibi, kentleşmiş modern insanlar sadece yeni ekosistem hakkındaki bilgi eksiklikleriyle değil, aynı zamanda onları büyük olasılıkla feci şekilde yanlış önceliklere ve çabalara yöneltecek olan beceri, gözlem gücü ve farkındalık eksiklikleriyle de savaşmak zorunda kalacaklardır. Bireysel yeteneklerinizi teknolojik bağımlılıkla takas ettiniz. Atalarınız GPS olmadan yüzlerce kilometre yol kat edebilir, onlarca yenilebilir bitkiyi tanıyabilir ve çeşitli arazilerde hayvanları takip edebilirdi. Siz ise bir uygulamayla yemek sipariş edebilirsiniz. Acımasız gerçek şu ki, uzmanlara göre çoğu modern insan, Paleolitik dünyada birkaç günden fazla dayanamazdı. İlkel bir durumda kapana kısılmış şehirli insanlar için tek çözüm, grup dinamiklerini anlayan güçlü bir liderlik olurdu. En iyi şansınız, bu cahil yeni geleni evlat edinmeye istekli, var olan bir avcı toplayıcı grubunu bulup onlara katılmak olurdu. O zaman bile hızlı öğrenmeye, sürekli tetikte olmaya ve olağanüstü bir şansa ihtiyacınız olurdu. Paleolitik dünyada hata payı bir jiletin sırtı kadar keskindi. Ama belki de atalarımızın başarılarını bu kadar dikkat çekici kılan da budur. Son keşifler ilk insanların düşman ortamlara daha önce düşünülenden çok daha erken ulaştığını ve bizi öldürecek koşullarda gelişmelerini sağlayan sofistike teknolojiler geliştirdiğini ortaya koymaya devam ediyor. Onlar sadece dayanmadılar, yenilik yaptılar, adapte oldular ve nihayetinde dünya üzerindeki her ortamı fethettiler. Sabah işe giderken şikayet ettiğinizde veya bir turşu kavanozunu açmak için mücadele ettiğinizde şunu hatırlayın. Siz dünya tarihinin en başarılı şampiyonlarının soyundan geliyorsunuz. Atalarınız kılıç dişli kaplanlarla yüzleşti, buzul çağlarından sağ kaldı ve insan medeniyetinin temelini sadece taş aletler ve saf bir kararlılıkla inşa etti. Bir mağara adamı olarak hayatta kalabilir miydiniz? Muhtemelen hayır. Ama bu bir başarısızlık değil. Bu, ne kadar ileri geldiğimizin bir kanıtıdır. Bireysel yeteneklerimizi teknolojik bağımlılıkla takas ettiniz. Atalarınız GPS olmadan yüzlerce kilometre yol kat edebilir, onlarca yenilebilir bitkiyi tanıyabilir ve çeşitli arazilerde hayvanları takip edebilirdi. Siz ise bir uygulamayla yemek sipariş edebilirsiniz. Paleolitik atalarımız bizim dünyamıza hayret ederdi. Tıpkı bizim de onlarınkine hayret etmemiz gerektiği gibi. Onlar dayandı ki biz gelişebilelim. Ve onların mücadelelerini anladığımızda hem olağanüstü mirasımız hem de sıra dışı günümüz için daha derin bir takdir kazanırız. Asıl soru onların dünyasında hayatta kalıp kalamayacağınız değil.
Asıl soru, onların arkalarında bıraktıkları bu inanılmaz mirası nasıl onurlandıracağınızdır. Umarız bu yolculuk sizin için etkileyici olmuştur. AteştenÖnce kanalımıza abone olarak ve videoyu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Geçmişin gölgelerinde görüşmek üzere. Not: Bu videoda aktarılan bilgiler tarihi ve arkeolojik kaynaklara dayalıdır. Yorumlar, eldeki verilere dayalı teorilerdir.